Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Arkadaşlar, size bugün ben bir güzel bir uygulamadan bahsedeceğim. Hem oyun oynayarak hem de arkadaşlarınızı davet ederek dolar kazanacaksınız. Şimdi şuraya gelelim. Burada My Wallet. Burada çekmek istediğiniz tutarlar var. En düşük R P iki yüz on. Yani sıfır nokta iki yüz on dolar çekebilirsiniz. Buradan Withdraw Now diyoruz. İngilizcem pek fazla yok. Dogecoin olarak çekeceğiz arkadaşlar. Doge. Yanlış bir işlem yapmayın, yoksa çektiğiniz bütün tutarlar yanlışlıkla başka hesaba veya hiçbir hesaba düşmeden paranız iptal olabilir. Doge'ye basıyoruz burada. Doge adresi istiyor burada. Bir tane BitTürk diye bir uygulama var. BitTürk'e basıyoruz. Kendimize bir hesap oluşturuyoruz tabi burada. Şifremizi giriyoruz. Burada Dogecoin'i bulacağız. Evet, Dogecoin burada. Bunu bulduk. Para yatır bölümüne geliyoruz. Kopyala diyoruz. Kopyalandı. Tekrar siteye geliyoruz. Buradan yapıştır diyoruz. Sonra çekim işlemini başlatıyoruz. Ee, BitTürk'e abone olduğunuz Gmail'e bir gün sonra çektiğiniz tutar hesabınıza yansıtılıyor. Ee, bu oyunun amacı reklamdan kazanıyor ve reklam kaza-, reklamdan kazandığını da size belli bir kısmını veriyor. Nasıl veriyor arkadaşlar? Şurada oyun oynuyoruz. Misal otuz sekiz, otuz sekiz levele gelirseniz size elli dolar kazandıracak. Yani otuz sekiz level bu bir, iki, üç, dört diye böyle de-, devam ediyor. Bunlar bu gördüğünüz otuz sekizinci levellerin otuz yedi, otuz yedi, otuz yedi, hepsi otuz yedi, otuz sekiz. Bunları karşılaştırıp dolar elde edebiliyorsunuz. Sonrasında burada reklam izliyorsunuz. Şurada beş tane çark var. Çarkı çeviriyorsunuz. Buradan da para elde edebiliyorsunuz ve o parayla da burada oyun oynayabiliyorsunuz. Şu an benim fazla bir param yoktur. O yüzden reklam izle diyor. Ben reklam izlemeyeceğim. Siz de hem fazla burada vakit kaybetmeyin diye reklam izlemeyeceğim. Buradan reklam izleyebilirsiniz. Şu, şu kısımda da izleyebilirsiniz. Kaplumbağanın olduğu yer var ya. Oradan da izleyebilirsiniz.
Bu şekil arkadaşlar, yani oyunun amacı bu şekil işliyor. Bu site reklamdan kazanıyor ve reklamdan kazandığını da tekrar demiştim daha yeni. Size veriyor. Yani herkesin kazanmasını istiyorum ben. Siz de bu şekil abone kasıp arkadaşlarınıza davet edip siz de kazanabilirsiniz. Hiç zor bir şey değil. Yani yavaş yavaş bir bakmışsınız otuz sekizinci levele gelmişsiniz ve dolarınızı güzel bir şekilde çekiyorsunuz. Hiç de zor değil. Yani ufak da olsa bir gelir elde ediyorsunuz. Evet arkadaş, evet arkadaşlar, ben sizi fazla zamanınızı almayayım. Ben site linkini aşağıya bırakıyorum ve abone kayıt li-, linkini bırakıyorum ve bir de oraya bir numara bırakacağım. Bu siteyi indirdiğiniz zaman o numarayı sizden siteye girmenizi rica ediyorum. Arkadaşlar hepiniz bana zaman ayırdığı için teşekkür ediyorum. Daha sağlıklı, sağlıkça kalın.